Merhaba hanımlar. Ee, hanımlar diye başlamak istiyorum. Çünkü genelde arkadaşlar da diyebilirim tabii, müsaade edersiniz, ama hanımlara daha çok hitap ettiğimiz için kitle olarak e, yaptığımız işler. Çünkü lohusa tacı ve gelin parçaları yapıyoruz. E, yani YouTube'da da bir kanal açmak istedim. Çünkü o şekilde de tavsiyeler olmuştu müşterilerimiz tarafından. Ben de hem öğretelim hem yapmak isteyen hanımlarımız olur. Onlar bakmak, ilgilenmek isterler. Kendi ürünlerini yapmak isterler diye. Ee, zaman zaman da YouTube kanalına bir iki böyle e, video atmayı planlıyorum. Tabii sizin desteklerinizle, sizler beğenir, seyrederseniz biz de videolarımızı yüklemeyi düşünüyoruz. Şimdi ilk etapta bir lohusa tacı, e, ter, pardon, terliği hazırlamayı düşünüyorum. Ee, burada bir çalışma yapalım birlikte sizlerle. Ee, bunun için ne lazım? Mesela e, yapacağınız e, mutlaka bir terliğimiz, kaliteli güzel bir terliğimizi alabiliriz. E, yapacağımız e, terlik renklerini, yani üzerindeki renk tonlarını isteğe bağlı hazırlayabilirsiniz. Biz şimdi kırmızı çalışmak istiyoruz. Onun için size malzemelerimizi tanıtayım. Mesela terliğe yetecek kadar birazcık e, alabildiğimiz kristal taş boncuklar, metal e, kırk mikron tel, kenar terliğin kenarını süsleyebilmek için kordon dediğimiz kordon ya da halat. Bunun için ve terliğin üzerindeki çiçekler için lazer kesim çiçekler dediğimiz çiçeklerden alabilirsiniz. Ve şöyle bir cırt cırt dediğimiz cırt alabilirsiniz. Bunu neden kullanıyorum? Bunu bütün ürünlerimde kullanıyorum, terliklerde özellikle. Yani rahatça üzerindeki süsü çıkarıp yani terliğimizi yıkayalım, makineye otuz derecede atalım diye mutlaka o şekilde süsleme işlemlerini yapıyoruz. Daha kullanışlı oluyor, ömürlük oluyor. Yani bir kerelik olmamış oluyor. Ve tabii teli kesmek için de şöyle bir kesici bir alet gerekiyor. Şimdi malzemelerimizi tanıttıktan sonra yavaş yavaş başlayalım müsaadenizle. Bahsettiğim telimize kristal boncuklarımızı dizelim. Sizler de yapabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Kendi insan kendi işini ya da kendi emeğini yaparak kullanması daha bir keyifli. Tabii biz bunu sipariş olarak da sayfalarımıza alıyoruz. Ee, yapamayanlar ya da e, uğraşmak istemeyenler için, ama herkes tabii yapmak istemiyor, sıkılıyorlar. Sabır işi, takdir edersiniz bizim bu işlerimiz. O yüzden yapmak isteyenler olur, ilgilenmek isteyenler olur diye bu şekilde de bir YouTube'da da var olalım dedik. İnşallah Seyredip, beğenip güzel yorumlarınızla bizi teşvik edersiniz, onurlandırırsınız. Şöyle bir başlayalım. Bismillahımızı çekelim. Gördüğünüz gibi kristal tacımız, e, terliğimiz için ikide bir taca e, dilim dolanıyor. Çünkü taçta yapıyoruz takım olarak. Bu şekilde sararak çok döndürmeyelim lütfen. Çünkü çok döndüğü zaman teller sıkıştığı için tabii ki kopmak için yer arıyor, bahane arıyor. O yüzden belirli bir kuruma işlemi yaptıktan sonra yeterli olacaktır. Şu şekilde karşılıklı bakarak, yani uzunluklarını göz şeklini, gözünüzün orantısını kullanarak ayarlayabilirsiniz, tanzim edebilirsiniz. Görüyorsunuz. Şimdi bir dalımızın birini oluşturduk. Tekrar kesebiliriz. Ve şu kenara koyalım. Tekrar dolduralım. Yani sizler tabii farklı renkleri de tercih edebilirsiniz. Beyaz olur, mavi olur. Efendime söyleyeyim, yani farklı renkler, sevdiğiniz renklere göre de bunları hazırlayabilirsiniz. Kişiye özel olduğu için kendi zevkinize, isteğinize göre, giyeceğiniz, kullanacağınız kıyafetlere göre de renk kombinasyonunu kendiniz sağlayabilirsiniz. Evet. Bakalım şunu şöyle uzatabilirsiniz. O sizin yapmanıza bağlı, tasarımınıza bağlı. Evet, ikinci terliğimizin süsünü de hazır ettik hanımlar. Şimdi onun da arkasına tabii böyle bir çırt çırt yapıştıralım. İstediğimiz zaman dediğim gibi çıkarırız. Hem de şu telleri de kapanmış olur. Gördüğünüz gibi bunu böyle yerleştirmiştik. Bakın gayet de şık oldu, görüyorsunuz. Şimdi aynı simetride ona bakarak aynı şekilde onun da orantısını kuralım. Onu da o şekilde yerleştirelim. Şöyle daha iyi görünsün istiyorum. Şöyle size doğru yönelteyim. Tabii silikon kullandığımız için kenarına böyle Silikonun örümcek ağları gibi akışkan yapışkanları uzuyor. Onları da temizleyelim. Hemen tekrar bunun arkasında silikonluyoruz. Hemen simetrisini alıyoruz ve tüyümüzün üstüne onu monteliyoruz bu şekilde. Yani dallarını yana yatırırsınız. İsterseniz dediğim gibi bu şekilde açarsınız, dağıtırsınız. İster istediğiniz gibi artık gerisi siz de e, nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde keyfinize, zevkinize göre yaparsınız. Şimdi terliğimizin kenarını da süsleyelim. Yani bunu böyle isteyen de oluyor, süslü, istemeyen de oluyor ama genelde kenarını bu kordon yapmamızı istiyorlar. Daha şık olduğunu söylüyorlar. Bu şekilde yerleştirelim. Şuradaki kesme şeyi her zaman ucunda oluyor hanımlar. Onu lütfen temizleyelim. Ve gördüğünüz gibi bu terliğimizin alt tabanının kısmına bu şekilde silikonumuzu sürelim. Siz tabi dediğim gibi ıslak mendili kullanın. Eliniz yanmaz. Hem de akan silikonlar olursa kenarda yapıştırır. Bütün çevresini bütün çevresini bu şekilde dolanalım. Tabi tüy de olduğu için biraz şey yapıyor. Dikkatli çalışmak lazım. Ama siz önceden tabi kordonu, halatı silikonlayıp ondan sonra bu çalışmayı yapabilirsiniz. Ben sizi hani göstermek amaçlı en sona bıraktım bunu. Bu şekilde tamamlayalım. Evet. Bitiş noktamızı da keselim. Kestiğimiz nokta mutlaka böyle oluyor hanımlar. Onu şöyle şu şekilde yapın, yapıştırın ve hemen şunu basın. Oraya montelenmiş olur. Görüyorsunuz. Terliğimiz hemen hemen hazır. Diğer terliğimizi de hemen yapalım. Hemen zaten bunlar bir dağılmaya o kadar müsait ki.
Hemen yapalım bu şekilde. Yine dediğim gibi kesiyoruz çirkin olan görüntüyü. Çünkü açılıyor. İşiniz bittikten sonra muhakkak kordonun ucuna bir silikon sürünüz dağılmasın diye. Yoksa çok birbirinden ayrılıp dağılabiliyor. Görüyorsunuz bu şekilde dönüyoruz. Islak mendilimizle de bastırıyoruz. Hem temizleniyor hem akışkanlığı kenara akan silikonlar gidiyor. Temizlenmiş oluyor. Evet. Kordonumuzu terliğin dört bir yanına döndük. Evet, bitiş noktamızı tekrar keselim hanımlar. Bakın hemen dağılıyor. Yani o yüzden hemen tutalım. Bu şekilde açılıp bak görüyor musunuz? Bir tüy hemen silikon tabancama yapıştı. Uğur mu gelecek nedir? Evet. Bunu da hemen evet. Tekrar şöyle şu şekilde bastıralım. Hem iyice yapışsın hem dediğim gibi silikonun yapışkan tarafları varsa onlar da temizlenmiş olur. Bakınız. Evet, güzel bir terliğimiz oldu. Şu şekilde görüyorsunuz hanımlar. Yani şöyle göstereyim size. Gayet şık. Dediğim gibi bu şekilde cırtlı yapmamızın avantajı, yıkamak istediğiniz zaman bunu buradan hemen bakınız komple sökebilirsiniz. Tekrar takabilirsiniz. Yıkayabilirsiniz. Buyurunuz. Bitti. Sizden rica ediyorum. Yani yeni yeni paylaşımlar yapmaya niyetlendik. Tavsiyeler o yöndeydi çünkü. Instagram'ımda da sayfa var. Orayı da takip ederseniz, YouTube kanalımı da takip edip abone olup destek yorumları atarsanız, beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Ee, kanalımı ilerletip e, nasıl çalışmalar yaptığımızı size buralardan da göstermek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.